Destur! Sultan Süleyman Hazretleri!
Aman dikkat, hünkâr geliyor. Dön, dön. Hanedan kadınları gelince öyle yapıyoruz sadece. Padişah sırt dönülmez, kellen gider. Eğil.
Hünkârım, Kırımlı ressam Leo'yu takdim etmekten şeref duyarım.
Hoş geldiniz Leo. Validem Hafsa Sultan da Kırımlıdır. Biz pek severiz Kırımlıları. Metinizi duydum. Görelim bakalım. Söylendiği kadar iyi misiniz?
Padişahım,
Rahat ol. Mesleğin neyi icap ettiriyorsa onu yap. Rahat.
sağ olun. Gözler karşıya, sağ omuz da öne. Ha, tamam.
İbrahim, resmimi beğenmezsem Leo'nun kellesini alacağımı söyledin değil mi?
Destur!
Hatice'm, Hürrem hoş geldiniz.
Hayırdır inşallah.
Çok hayırlı haber hünkârım. Müjdeyi kendim vermek istedim. Ben yine gebeyim. Şehzade geliyor.
Hürrem'im, sen beni mesut ettin. Rabbim de senin yüzünü güldürsün inşallah.
Alexandra.
Leo, Leo. Canına mı susadın be adam?
Hünkârım tebriklerimi kabul buyurun lütfen.
Sağ ol İbrahim. Allah sana ve Hatice'me de hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah.
Bize de erkek evlat nasip etsin.
İnşallah Hürrem.
Hünkârım resim için beklesinler mi?
Beklemesinler, daha sonra gelsinler.
Kim onlar?
İbrahim marifetli bir ressamla tanışmış. Benim resmimi çizdirmek istiyor. Sarayına astıracakmış resmimi.
Ne güzel. Belki ikimizin resmini de yapar. Olmaz mı?
Bakalım benim resmimi nasıl çizecek? Önce onu görelim.
Hünkârım haremiyle meşgul. Bugün gidin bilahare gelirsiniz. Ne oldu sana? Rengin solmuş.
Gece çok çalıştım. Uyumadım.
İyi madem git dinlenirsin. Hadi Matrakçı.
Topla eşyalarını.
Bu kadınlar kim?
Geçen gün geldiler ya. Biri Hatice Sultan. Hünkârımızın kardeşi ve İbrahim Paşa'mızın müstakbel zevcesi. Diğeri de Hürrem Sultan.
Hürrem?
Ha, o da sizin memleketten, Kırım'dan gelmiş. Bir papazın kızıymış. Şimdi koskoca Sultan Süleyman Han'ın hatunu. İki evlat verdi ona. Üçüncüsü de yoldaymış. Ya işte. Nereden nereye?
Günü geceye zor ekler oldum artık. Uyku haram oldu bana.
Yavaş. Duyacaklar.
Az kaldı kavuşmamıza. Düğünümüz muhteşem olacak sultanım.